Haziran'ın açıklanmasıyla birlikte Temmuz'un içinden itibaren de aslına bakarsanız netleşmiş rakamı göreceğiz. Şimdi burada Mayıs ayında 3.37 olarak açıklandı bildiğiniz gibi. 22.72'ye geldi toplam rakam. Şimdi SSK Bağkur emeklilerinde enflasyon oranı artı refah payı şeklinde bir zam uygulanıyor. Bugün itibariyle 5. ay sonu itibariyle 22.72'ye gelmiş durumda bu zam farkı. Refah payını da koyduğumuzda %30 ila 35 arasında bir zam oranı oluşacak gibi gözüküyor 6. ay sonu itibariyle. Bu 22.72'nin üzerine henüz 6. ay enflasyonu gelmemiş hali bu. Memur memur emeklisinde de şu anki gözüken %17.72'lik bir artış olacak. Tabi 2023'ten 24'e geçerkenki gibi bir seyyanen zam yapılacak mı? O konuda henüz bir netlik yok. Burada da bunun da nasıl gelişeceğini ilerleyen zamanda göreceğiz. Bugün itibariyle dışı SSK Bağkur emeklisi 10.000 lira maaş alıyor biliyorsun. Taban maaşı uygulaması var. Burada 12.500 lirayla 13.000 lira arasında çıkmasını bekliyoruz. Bu taban maaşın en düşük memur emeklisi de 14.741 lira alıyor bugün itibariyle. Bunun da 17.500-18.000'ler seviyesine gelmesini bekliyoruz. Memur maaşlarında da 32.861 şu andaki en düşük memur maaşı. Bunun da 39.500-40.500 seviyelerine gelmesini bekliyoruz. Buradaki o artış oranlarına göre şu anki gözüken tablo bu. Diğer Haziran ayındaki enflasyon farkı ortalamaya kadar olur. Aynı oran artarsa ne kadar olur başta? Yani %25'e gelmesini %25,5'lar ya da 26 en fazla olmasını bekliyoruz. Burada Haziran ayı enflasyonuyla birlikte zaten Bakan Mehmet Şimşek'in de açıkladığını hatırlarsınız eğer, Haziran'dan sonra da enflasyonda ciddi manada bir düşüş oluşacak, kalıcı olarak oluşacak diyor. Orta vadeli programda da onu da söyleyelim. %36 olan enflasyon hedefi de %38'e revize edilmişti. Yani bu çerçevede baktığımızda %25'ler civarında bir enflasyon oluşacak 6. ay sonu itibariyle diye gözüküyor. Orası rakama Temmuz'da %22,72 yaşarda 35 ay etapla o 500'ler en düşük emekli maaşının bu seviyelere gelmesini şu anda bekliyoruz. Tabi bu en düşük emekli maaşı uygulaması aslına bakarsanız hükümetin bütçe çerçevesinde sadece bu artışlarla alakalı değil. Çünkü 2023'ten 24'e geçerken bizim emekli maaşlarımız %49.25'lik bir zam gördü. Ama en düşük emekli maaşı %33-34 civarında arttı. Dolayısıyla o tamamen ayrıca meclis kararıyla oluşan bir şey. Burada bahsettiğimde enflasyon farkı artı refah payı olarak kanun olarak yapılması gereken zamdan bahsediyoruz. Bir kablo en iyi mutlu eder bu %50 sürekli Oran EF bu ara yapılır. Yani şöyle, eğer gerçekten Mehmet Şimşek'in söylediği gibi yılın ikinci 6 ayında enflasyonu dizginleyebilirlerse kalıcı olarak, o zaman burada yapılan bu zamların bir anlamı olur, bir değeri olur. Ama tekrar enflasyon aynı oranda yükselişe devam ederse biz ne kadar zam yaparsak yapalım orada artık bu zam maalesef ki zaten alım gücünü korumuyor. Hane halkı geliri korunamıyor ve enflasyon karşısında eriyip gidiyor. Ne kadar zam yaptığımız çok önemli ama enflasyonun tekin altına alınması çok daha önemli. Haziran'ın açıklanmasıyla birlikte Temmuz'un içinden itibaren de aslına bakarsanız netleşmiş rakamı göreceğiz. Şimdi burada Mayıs ayında 3.37 olarak açıklandı bildiğiniz gibi. 22.72'ye geldi toplam rakam. Şimdi SSK Bağkur emeklilerinde enflasyon oranı artı refah payı şeklinde bir zam uygulanıyor. Bugün itibariyle 5. ay sonu itibariyle 22.72'ye gelmiş durumda bu zam farkı. Refah payını da koyduğumuzda %30 ile 35 arasında bir zam oranı oluşacak gibi gözüküyor 6. ay sonu itibariyle. Bu 22.72'nin üzerine henüz 6. ay enflasyonu gelmemiş hali bu. Memur memur emeklisinde de şu anki gözüken %17.72'lik bir artış olacak. Tabi 2023'ten 24'e geçerkenki gibi bir seyyanen zam yapılacak mı? O konuda henüz bir netlik yok. Burada da bunun da nasıl gelişeceğini ilerleyen zamanda göreceğiz. Bugün itibariyle düşük SSK Bağkur emeklisi 10.000 lira maaş alıyor biliyorsun. Taban maaşı uygulaması var. Burada 12.500 lirayla 13.000 lira arasında çıkmasını bekliyoruz. Bu taban maaşın en düşük memur emeklisi de 14.741 lira alıyor bugün itibariyle. Bunun da 17.500-18.000'ler seviyesine gelmesini bekliyoruz. Memur maaşlarında da 32.865 şu andaki en düşük memur maaşı. Bunun da 39.500-40.500 seviyelerine gelmesini bekliyoruz. Buradaki o artış oranlarına göre şu anki gözüken tablo bu. Peki Haziran ayındaki enflasyon farkı ortalamaya kadar olur? Aynı oran mı artarsa ne kadar olur maaşta? Yani %25'e gelmesini %25,5'lar ya da 26 en fazla olmasını bekliyoruz. Burada Haziran ayı enflasyonuyla birlikte zaten Bakan Mehmet Şimşek'in de açıkladığını hatırlarsınız eğer, Haziran'dan sonra da enflasyonda ciddi manada bir düşüş oluşacak, kalıcı olarak oluşacak diyor. Orta vadeli programda da onu da söyleyelim. %36 olan enflasyon hedefi de %38'e revize edilmişti. Yani bu çerçevede baktığımızda %25'ler civarında bir enflasyon oluşacak 6. ay sonu itibariyle diye gözüküyor. Sürete baktığımızda %22,72 yaşarda EX 5 ay tabla o En düşük emekli maaşının bu seviyelere gelmesini şu anda bekliyoruz. Tabii bu en düşük emekli maaşı uygulaması aslına bakarsanız hükümetin bütçe çerçevesinde sadece bu artışlarla alakalı değil. Çünkü 2023'ten 24'e geçerken bizim emekli maaşlarımız %49.25'lik bir zam gördü. Ama en düşük emekli maaşı %33-34 civarında arttı. Dolayısıyla o tamamen ayrıca meclis kararıyla oluşan bir şey. Burada bahsettiğimde enflasyon farkı artı refah payı olarak kanun olarak yapılması gereken zamdan bahsediyoruz. Peki tablo emekliyi mutlu eder mi diye izleyicileri Yani şöyle, eğer gerçekten Mehmet Şimşek'in söylediği gibi yılın ikinci 6 ayında enflasyonu dizginleyebilirlerse kalıcı olarak, o zaman burada yapılan bu zamların bir anlamı olur, bir değeri olur. Ama tekrar enflasyon aynı oranda yükselişe devam ederse biz ne kadar zam yaparsak yapalım orada artık bu zam ve maalesef ki zaten alım gücünü korumuyor. Hane halkı geliri korunamıyor ve enflasyon karşısında eriyip gidiyor. Ne kadar zam yaptığımız çok önemli ama enflasyonun TÜİK'in altına alınması çok daha önemli. Haziran'ın açıklanmasıyla birlikte Temmuz'un içinden itibaren de aslına bakarsan netleşmiş rakamı göreceğiz. Şimdi burada Mayıs ayında 3.37 olarak açıklandı bildiğiniz gibi. 22.72'ye geldi toplam rakam. Şimdi SSK Bağkur emeklilerinde enflasyon oranı artı refah payı şeklinde bir zam uygulanıyor. Bugün itibariyle 5. ay sonu itibariyle 22.72'ye gelmiş durumda bu zam farkı. Refah payını da koyduğumuzda %30 ile 605 arasında bir zam oranı oluşacak gibi gözüküyor 6. ay sonu itibariyle. Bu 22.72'nin üzerinde henüz 6. ay enflasyonu gelmemiş hali bu. Memur memur emeklisinde de şu anki gözüken %17.72'lik bir artış olacak. Tabi 2023'ten 24'e geçerkenki gibi bir seyyanen zam yapılacak mı, o konuda henüz bir netlik yok. Burada da bunun da nasıl gelişeceğini ilerleyen zamanda göreceğiz. Bugün itibariyle dışı SSK Bağkur emeklisi 10.000 lira maaş alıyor biliyorsun. Taban maaşı uygulaması var. Burada 12.500 lirayla 13.000 lira arasında çıkmasını bekliyoruz. Bu taban maaşın en düşük memur emeklisi de 14.741 lira alıyor bugün itibariyle. Bunun da 17.500-18.000'ler seviyesine gelmesini bekliyoruz. Memur maaşlarında da 32.861 şu andaki en düşük memur maaşı. Bunun da 39.500-40.500 seviyelerine gelmesini bekliyoruz. Buradaki bu artış oranlarına göre şu anki gözüken tablo bu. Peki Haziran ayındaki enflasyon farkı ortalamaya kadar olur. Aynı oran mı Ne kadar oldu maaşta? Yani %25'e gelmesini, %25,5'lar ya da 26 en fazla olmasını bekliyoruz. Burada Haziran ayı enflasyonuyla birlikte zaten Bakan Mehmet Şimşek'in de açıkladığını hatırlarsınız eğer, Haziran'dan sonra da enflasyonda ciddi manada bir düşüş oluşacak, kalıcı olarak oluşacak diyor. Orta vadeli programda da onu da söyleyelim, %36 olan enflasyon hedefi de %38'e revize edilmişti. Yani bu çerçevede baktığımızda %25'ler civarında bir enflasyon oluşacak 6. ay sonu itibariyle diye gözüküyor. Orası rakama Temmuz'da %22,72 yaşarda en 5 aylık etapla 13.500 ile 13 en düşük emekli maaşının bu seviyelere gelmesini şu anda bekliyoruz. Tabi bu en düşük emekli maaşı uygulaması aslına bakarsanız hükümetin bütçe çerçevesinde sadece bu artışlarla alakalı değil. Çünkü 2023'ten 24'e geçerken bizim emekli maaşlarımız %49,25'lik bir zam gördü. Ama en düşük emekli maaşı %33-34 civarında arttı. Dolayısıyla o tamamen ayrıca meclis kararıyla oluşan bir şey. Burada bahsettiğimizde enflasyon farkı artı refah payı olarak kanun olarak yapılması gereken zamdan bahsediyoruz. Peki kablo en iyi mutlu eder mi? %50 sürekli yani şöyle, eğer gerçekten Mehmet Şimşek'in söylediği gibi yılın ikinci 6 ayında enflasyonu dizginleyebilirlerse kalıcı olarak, o zaman burada yapılan bu zamların bir anlamı olur, bir değeri olur. Ama tekrar enflasyon aynı oranda yükselişe devam ederse biz ne kadar zam yaparsak yapalım orada artık bu zam ve maalesef ki zaten alım gücünü korumuyor. Hane halkı geliri korunamıyor ve enflasyon karşısında eriyip gidiyor. Ne kadar zam yaptığımız çok önemli ama enflasyonun tilkin altına alınması çok daha önemli.